Oh, hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte pizza oyunu oynuyoruz. Demiştim size pizza oyunu oynayacağım yakında diye, demiş miydim? Hatırlamıyorum arkadaşlar ya. Dedim galiba. Neyse arkadaşlar. Lütfen yaşınıza girin. Hadi. He, böyle yapacakmışız. Arkadaşlar gerçek yaşımı girmeyeceğim, haberiniz olsun. Ya arkadaşlar bu benim gerçek yaşım değil, yirmi beş. Devam et. Evet arkadaşlar, bir pizza için mükemmel malzeme adedi on sekizdir. Ne? üç, altı, dokuz, on iki, on bir, otuz. Böyle saymıyorum tabii ki. Daha önce oynadım mı? Arkadaşlar haberiniz olsun, daha önce oynamıştım. Ama bir daha oynamayacağım. Şu anlık yani oynuyorum da aynı oyunu. Tamam arkadaşlar, çok heyecanlıyım. Bu oyunu çok seviyordum ben. Ama tabii yarısını hatırlamıyorum oyunun. Uhuuu! Aman iyi. Pizza. O kimdi? Ne oluyor? İyi bir pizzacı mı? Hem de benim çöplüğümde neye bulaştığının farkında mısın? Olur mu böyle şey? Evet olur. Ona mı? Ona mı? Una. Una. Uno diye okuyordum ya. Uno, dos, tres. One, two, three. bir, iki, üç. Bütün dillerde konuşuyorum. Una mı peynirli pizza yap da görelim. O zaman altı dilim soslu ve peynirli. Tamam. Yapayım kardeş. Hı. Domates sos. Hı. Hı. Tamam. Arkadaşlar buradan biz anlıyoruz ki bunu... Kardeşim tamam. Ha doğru ya, böyle yapıyoruz. Arkadaşlar anlıyoruz ki müşterilere kazık da atabileceğiz. Benim yapacağım şey az malzeme koymak. Bu oyunda eskiden galiba az malzeme koyuyordum. Çünkü bazen gerçekten sinirimi bozan adamlar oluyordu. Yani ne dedikleri belli ol- olmuyordu. Neyse. Şu adama gösterelim artık neymiş. Tamam. Senin çöplüğünmüş yani. Çöplüğü bizim dükkan değil. Mükemmel. Hayatımda gördüğüm en kötü. Oğlum bir git lan. Ben asla bu fırından bir daha pizza almam mı ne dedi orada okuyamadım. Merhaba. Buradan yeni bir pizza dükkanı açıldığını görmek güzel. Peynirli pizzanı deneyebilir miyim? Eğer altı dilime bölebilirseniz harika olur. Tamam. Siz ne istiyorsunuz hanımefendi? Merhaba, yeni bir pizza dükkanı açıldı. Görmek güzel, peynirli pizza. O zaman hemen peynirli pizzamızı yapalım. Şu oyunu özlemişim be, pizza yapmayı. Neydi? Peynirli pizza istiyordu. Tamam. Bir tane istiyordum değil mi? Peynirli pizza olsun. Deneyebilir miyim? Eğer altı...
Bunu hatırlıyorum. Bunun canı gidiyor. Ay, en sevmediğimdi. Hop. Hop. La böyle yapamıyoruz mu? Yanlışlıkla çöpe atacaktım bak. Bu pizzayı o kadar sevdim ki onunla yaşamak için bir pizza daha alıyorum. O zaman alsana. Her şey nasıl gidiyor? Basit tutalım ve hamura hiçbir şey koymadan fırına verelim. Ayrıca kesmeye de gerek yok. Ne? Ya abi, abi dalga mı geçiyorsun ya? Al. Al. <laughs> Deli mi bu adam? Niye sade bir pizza? Ne yapacak Selim bu? Bu bizden hamuru alıyor. Üstüne de şey işte biraz daha şey koyacak malzeme, sonra bir daha kızar. Ya hayır ya. Neyse boş verin arkadaşlar. Yaptık mı yaptık. Müşteri hizmetine o kadar <laughs> önem göstermeyeceğim. Oo iyi iş diyor bak. Fark etmedi galiba benim dili. <laughs> Sana bir paketim var. İmzaya gerek yok. Tamam. Bakayım neymiş? Dünya Pizza Derneği. D P D'den <laughs> selamlar. Pizzanın mükemmel dünyasına hoş geldin. İşte biz, bizden sana bir meypat, bununla dükkanını büyütmek için ödüller kazanabileceğinden uluslararası pizza yarışmalarına katılabilirsin. Keyfini çıkar. Bura kesinlikle İtalya. En en içten dileklerimizle. Anladım. Bura şey ne diyordu anlamadım ki ben orada. Başarım. Bu neymiş? Bu ne? Saygı. Hem iyi ekipman. üç yükseltme aç. Hmm, fırıncı bir. on pizza servis et. Peynir getir. yirmi beş pizza peynir koy. İlk başında bir oyun günü tamamla. Tamam kardeşim, bunlar çok kolay işler. Tamam. Bunlar ne mesela? Toplam toplanan. Tövbe estağfurullah. Ne oluyor kardeşim? Neyse şuradan bir çıkalım. Bu neymiş? Bakayım, hikaye. Birinci, caddenin karşısındaki rakip yeni dükkanını açık tutmak için caddenin karşısındaki huysuz rakibini yani sadece tek başına bir tek bir yazıcı ya, pizzacı en üst sırada yer alabilir. Tamam kardeşim, anladım. Sponsor. Sponsor. Tamam, sponsor bizi ilgili etmiyor. Sponsor almıyoruz. İyi günler. Belki öğle aramda bir pizza için uğrarım. Helal kardeşim. Helal sana. Sen benden pizza alacaksın. Arkadaşlar video kapanmadı şey.
sekiz dolar elli sent ne? T L olarak burada yapıyoruz. Burada dolar falan demiyorsa T L yapabiliriz. Oo, yirmi. Ücretsiz mi? Çok iyi. Aha buldum. Sonraki. Hadi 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 geçelim geçelim geçelim. P N D. P N N. Pizzeria'nın içinde pizza kelimesi yok. Neden umursamalısınız ve bunun su- suçlusu kim? Cevabı sizi şaşırtabilir. Pizzeria. Pizzeria. E yerine A mı koymak zorundayız? Bir başka haberinde dört malzeme leme festivaline yaklaştıkça milliyetçi müşteriler midelerini muhteşem malzemeler için hazırlıyor. Şehirde yeni bir pizzacı açıldığına dair yerel bir ihbar aldık. Pizza dünyasına hoş geldiniz işte. Sonra bir dilim kapmak için sabırsızlanıyor. İhbar! Ne oluyor? Zabıta mı yakaladı bizi? Ne oluyor abi? Biz izinsiz vergi levhasız iş mi yaptık da bizi şey get, zabıta yakaladı, ihbar ediyorlar? Ben onu anlamadım. Her nerede yaşa, yaşanıyor ve yaşatılıyorsa iyi pizza, güzel pizza. Aa pizza abi, doğru doğru. Hayır, daha sonra daha sonra bu oyunda reklam yok. Ay paralı şeyler de almıyorum. Müşterim. Benim pizzalar iyi güzel de benim gibi birinci ligde oynamak için iyi işlenmiş, işlenmiş etlerle etlerde ustalaşmalısın. İşlenmiş etlerin en güzeli de tabii ki tabii ki sucuk görelim bakalım. Evet, sucukluğuna görelim o zaman ve sucukluğuna görelim o zaman ve evet sucuklu da peynir ve sos da var. Çaylak altı eşit dilim bebe bebe dilimleri görmek istemiyorum. Sana öyle bir bebe dilim yapacağım ki şimdi. En az malzeme yapacağım lan sana bile. Neyse ama şimdi bize laf edecek bu. Az koyalım abi. Malzeme eklemek. Abartma abartma, çok pahalı olur bu. Oha. Oha. Abi o kadar koymayacağım, bana ne. <laughs> Arkadaşlar biz öyle yapmıyoruz. Öyle değil. Kafamıza göre sallayacağız. Öyle yok ya. Millet kafasına göre pizzasını yesin. Biz gidelim kâr edemeyelim o zaman. Fazla mı koyacağım ben illahi? La al şunu. Sinirimi bozdular ya.
Yardım edin arkadaşlar. Benim memleketim Trabzon'dur arkadaşlar. Haberiniz olsun. Ya götür şunun üstüne tövbe. Vay be, bu gerçekten bir pizza der mi? Aslı asla fırıncı olamayacaksın. Ha. Ağzının ortasını çakacağım artık bak. Oo, sucuklar yeni mi geldi? Çok taze görünüyorlar. Benim için onları bir pizzanın üstüne koyar mısın? Tamam kardeşim. Birazcık mantıksız konuşuyorsunuz ama yani. Pizzanın üstüne koyar mısın? Ne demek abi ya? Ya bilerek mi diyorsun? Şuna hop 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 hop. Abi biz daha çok koyduk ya. Biz bence oyuna uyalım. <laughs> Ben kafama göre sallıyordum bunu. Yani sallıyorum. Demem gereken yerde sallıyordum diyorum. Hop. Aferin bana. Dayı al. Güzel pizza. Sanırım burası benim yeni pizza mekanım olacak. Ne oldu öyle işte. Karşı pizza. Üzerinde sos olmayan peynirli pizza alabilir miyim? Lütfen peynirin kenarlara kadar geldiğinden emin ol. Tamam. Yani fazla istiyor. Fazla fazla istiyor. Biz de o zaman fazla yaparız. Kardeşim sıkıntı yok. Peynirler kenara diyordu değil mi? Fazla kızart demiyordu. Bunu iki kere kızartma diye bir özelliğimiz vardı galiba. Emin değilim o kadar. Aa, düşme. Birazcık kenardan yapıyorum da niye olduğunu anlamadım. Neyse, güzel oldu bence bu dilimler. Enfes, enfes, enfes. Gerçekten enfes. Şu karşıdakine inanmayın kardeş. Selam, bana bir pizza lütfen. Ne? Doğru, aşık aşık mıyım neyim? Sucuklu olsun, sos, peynir ve sucuk. Birazcık kafadan kontakmış. Keşke görebilseydiniz, kafamın etrafında parmağımı döndüm. Yani kafadan kontak. Ne demişti bu? Unuttum. Selam, bana bir doğru aşık mıyım neyim? Sucuklu olsun, sos, peynir ve... Yani anlayacağız, normal bir pizza istiyor bütün malzemelerimizle. Bak koy. İki dilim koyacağım bir yere. Ya üç. Fazla oldu sucuğumuz. Arkadaşlar az koyuyoruz. Her dilime iki yani.
Ya arkadaşlar boş verin ya. Şu, aa tamam tamam. üç, altı, dokuz, on iki, on beş, on sekiz edecekti normalde. on sekiz yerine iki, iki sayalım. iki, dört oldu. Aman ne uğraşıyorum ben bununla ya. Birazdan işimizi yaparız. Hmm, leziz ama ayrı bana tekrar sorduğun siparişimi doğru hazırladın diyor. Yani çok hızlı geçiyorsunuz. Bir sucuklu pizzadan daha güzel bir şey düşünebiliyor musun? Tamam. Sucuklu bir pizza istiyor bilerek yani. Hızlanalım. Birazcık az malzeme yaptığım için özür dilerim, affedersiniz. Arkadaşlar ben böyle çok iyi giderim ya. Batmayız biz böyle, çok kolay. İlk günden ilk zamanlardan paramız doksan T L doksan T L oldu evet. Dolar demiyorum çünkü dolar dememizi isteyen bir şey yok. Ha, Clash Royale gülüştü arkadaşlar. Ben niye böyle bir şey yaptım ki? Neredeyse mükemmel menüde daha fazla seçenek olduğunu. Tamam abi, tamam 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 tamam. He he tamam tamam. Sana daha çok menü götürürüm ya. Beleş satıyoruz, evet beleş satıyoruz biz burada. Sanki beleşe satıyoruz da böyle diyorlar ya. Sinirimi bozdular.
Ürünlere topluma geri kazandıracağız. M C Care'ın Soul Fashion Pad olarak geçen üç işe yarayan
Uhu, dönüyorum. Döner sandalyem vardı arkadaşlar, ondan dolayı. Ondan dolayı dönüp duruyorum ikide bir. Ha, malzemeler lütfen, malzemeler. Hiçbir şey alamıyoruz. Yükseltmeler. Çok bir şey yok. Premium. Sonuçlar. Tamam. Aa, bunlar bir tek ne yapacak? YouTube mu? Tamam. Kardeşim tamam. Hop hu hu. Ne yapmamı istiyorsun? Tamam. Çıkmayı devam et, devam. Ya tamam. Hayır. Abi takıldın mı? Niye böyle yaptı bu? Ne yapacağım ben? Çıkış mı yapacağız? Ne yapmamı istiyor? Bu ne? Ha, burada şeyimiz var. Yemekler. Ne? Mahsul yemekleri de mi oluyor? Meyve, sebze, mantar, baharatlı, kokuşmuş, kırmızı, yeşil, beyaz, et. Tam yine aynı yere döndük.
Neyse. Abi ben anlamadım ki niye biz oyun oynayamıyoruz? Hadi. Premium pizza, pizza fonu, vede vede vede. Niye böyle oldu? Aa, çok saçma. Ayarlara bakalım. Hesap. Hop. Veri, tüm veriler sil. Hayır ya, tüm verileri silmeyeceğim. Abi oynasana, hop hu hu. Anlamadım ki. Gizli koşullar. Veri tabanı. Ya tamam, anlamıyor mu? Neyse arkadaşlar, burada bitsin o zaman. Devam ederiz sonra. Hepinize görüşürüz arkadaşlar. Bir dahaki videomda hepinizi beklerim. Bay bay.